Benim arayı soğutmadan bir şeyler daha yapmam gerek ama ne?
Neredesin sen Nesrin? Hani yemek yapacaktın? Meryem Hanım seni soruyor.
Annem gel otursana. Bak benim bu sultanın vetosundan kurtulmam gerek.
Sen Kerim Bey'le konuş, o bunu halleder.
Ya konuşmadığımı zannediyorsun, konuştum. Ama o da halledeceğini, biraz zaman geçmesi gerektiğini söyledi.
Hmm. Kızım bu Kerim Bey annesinin sözünden dışarı çıkmıyor ki. Kız görmedin mi? Anasıyla e, karısı kavga ettiler, birbirlerine girdiler. Kadın kaynanasını evden kovdu. Kerim Bey aldı eve getirdi, kadını çiğnedi geçti.
Bak sana ne diyeceğim. Sen bugün Meryem'in yanında hasta numarası yap, tamam mı?
Niye?
Yahu akşam yemeğinde servisi ben yapmak istiyorum çünkü.
<laughs> Kız buna Meryem izin verir mi? Delirdin mi sen? İpeğe yaptırır, kendi yapar, sana yine yaptırmaz.
Ya sen bir kere de benim söylediğimi bir sorgusuz sualsiz yap ya, ölmezsin. Geldim. Ne yapmamı istiyorsunuz?
Şu patlıcanları közlemekle işe başlayabilirsin. Kerim Bey patlıcan salatasını çok sever.
Anladım.
Meryem teyze, benim üniversite sınavı için bankaya gidip para yatırmam lazım. Sabah bir saat gidip gelsem olur mu?
Olur İpek olur.
Anne, iyi misin?
Ay ne bileyim, bir midem mi bulandı, böyle bir, bir şey oldu anlamadım ama ki.
Allah Allah. Ay yüzün de bembeyaz oldu.
Hmm.
Yediğim bir şey mi dokundu acaba?
Ay, anlamadım ki.
Kalk ben seni odaya götüreyim de dinlen biraz.
Hmm. Gideyim değil mi? İyi gelir belki.
Götür götür dinlensin.
Tamam patron.
Öf, dur bakayım.
İyi ki özle.
Yatarsam iyi gelir belki.
Annen nasıl oldu?
Vallahi en son kusuyordu.
Her gün bir şey çıkıyor. Şu evde herkesin işinin başında olduğu bir günü göremedim.
Pardon da bugün İpek dışında herkes işinin başındaydı. Ayrıca annemin ne halde olduğunu kendi gözlerinizle gördünüz.
Ben sadece bir iki saatine yoktum. Onun dışında işimin başındaydım.
Yani?
Tamam, tamam. Uzatmayın. Nesrin, sen buradaki işleri hallederken ben de İpek'le birlikte servisi yaparım. Ay. Ay, ay.
İyi misin?
İyi misin Meryem teyze?
İyiyim, iyiyim. Yorgunluk var. Onun dışında bir şeyim yok. Ay.
Meryem, masayı hazırlayabilirsiniz.
Tamam Selda Hanım. Hemen hallederiz.
Sen iyi misin?
İ- İyiyim, iyiyim Selda Hanım, iyiyim.
Otur şuraya, sakın ayağa kalkma. Nesrin, İpek, siz yapılması gereken ne varsa yaparsınız.
Tamam, siz merak etmeyin Selda.
Meryem, sen de sakın yorulma.
Tamam Selda Hanım, sağ olun.
Ne olmuş bu odaya böyle ya? Beren Hanım neye sinirlendi acaba?
Çıkıyor muydun baba?
Yok hayır. Hasan amcanın yanına uğrayacaktım sadece. Ne oldu? Yoksa Nazım arayıp canını sıkacak bir şeyler mi söyledi?
Hayır baba.
Tamam. Peki geç otur.
Şule odama geldi. Burada çalışacağını söyledi. Bu doğru mu?
Evet. Bu seni rahatsız eder mi?
Yani tamam da ne yapacak burada?
Halkla ilişkilerde çalışabilir. Orada görselliğe daha çok önem veren ve anlayan birine ihtiyacımız var doğrusu.
Peki daha profesyonel birini işe almamız doğru olmaz mıydı baba?
Bak kızım, Ali ile Şule evlenecekler. Şule hatta artık modelliği bırakacağını da söyledi.
Yani sırf Şule Ali ile evleniyor diye Şule'yi işe aldın öyle mi?
Şule burada çalışmaya başlarsa sadece maddi olarak biraz daha rahat ederler. Hepsi bu.
Haklısın baba. Yalnız Şule'nin sürekli odama gelip benim zamanımı boşa harcamasından hoşlanmıyorum.
Kızım, Şule sadece Ali'nin ailesi olan bizlerle biraz olsun yakınlık kurmaya çalışıyor. Burada çalışmaya başlayınca sanırım öyle davranmaz. Yani senin tek endişen bu mu?
Değil baba. Yapacak işlerim var.
Evet. Her şey yerli yerinde. Beren Hanım, odanız biraz dağınıktı da ben toparladım ama...
Teşekkür ederim Zeynep.
Bir isteğiniz var mı?
Hayır yok. Gel.
Dosyamı unutmuşum da.
Bunları sen mi çizdin?
Yani ben kendi kendime çiziyordum. Kimseye göstermek...
Ya bunlar hiç fena değil Zeynep. Ben de kalabilir miyim? İncelemek istiyorum.
Tabii.
Ne oluyor Beren?
Şule benim arkadaşım değil Ali. Bana sürekli kırk yıllık dostuymuşum muamelesi yapmasından hoşlanmıyorum.
Ya, tamam, sabah olanlar için onun adına ben özür dilerim.
Özür dilemeni istemiyorum. Sevgilini benden uzak tutmanı istiyorum. Saçma sapan şeylerden beni rahatsız etmesini de istemiyorum Ali. Düğün hazırlıklarınızın içinde olmak istemiyorum. Benim aileme kendi ailesiymiş gibi muamele yapmasından da hiç hoşlanmıyorum Ali, anladın mı?
Allah Allah. Halbuki ailenin içine sokmak için can atıyordun ya. Hı? Ben de bütün isteğinin bu olduğunu zannettim. Bak Beren, Şule'nin bu kadar hayatımızda olmasının tek sebebi sensin. İster kabul et, ister etme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.